Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten tekrar selamun aleyküm. Türk dünyasının lideri Doktor Devlet Bahçeli Beyefendinin emir ve talimatları ile ilimizde başlatılan Hedef iki bin yirmi üç Köyüm Benim program kapsamında bugün sizlerle hemhal olmaya gelen, her daim desteklerini ilimizde, teşkilatımızda bizlerden esirgemeyen çok kıymetli Merkez Yürütme Kurul üyemiz Eyüp Gönültaş Beyefendi şu an aramızdalar. Yine Ankara'dan, genel merkezden Merkez Disiplin Kurul üyemiz, her daim varlığını ilimizde arkamızda bir güç olarak hissettiren Özmen Alp Giray Erdemir Bey aramızdalar. Bizlerin sesi, genel merkezdeki gücümüz, hemşehrimiz, medet-i iftarımız, Merkez Yürütme Kurul üyemiz Alper Erdem Bey aramızdalar.
Bravo.
Tabi burada sizlerin bağrından kopan, daha önce İl Başkanlığı görevinde başarılı çalışmalar, büyük hizmetler yapan büyüğümüz İzzet Ertem Bey aramızdalar. İlçemizde İl Genel Meclis üyemizin olmadığını bizlere hiçbir zaman hissettirmeyen, her problemimizin arkasında durup bize mihmandarlık eden İl Genel Meclis üyemiz Raif Aslan Bey aramızdalar. Madenimizin uç beyi, Maden İlçe Başkanımız Sayın Kahraman Yersiz Beyefendi aramızdalar. Kartaldere Köyü muhtarımız, her daim üzerimizde emek ve gayret sarf eden değerli büyüğüm Alparslan Can Polat Bey aramızdalar. Civar köylerimizden gelen çok kıymetli muhtarlarımız, değerli büyüklerimiz, kıymetli ablalarımız, bizler de sizlerle burada olmaktan çok büyük bir şeref ve onur duyduğumuzu belirtmek ister. Sözü köyünüzün mihmandarı olan, köyünüzün uç beyi olan Alparslan Can Polat Bey'e bırakıyorum. Programımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Bunda da giriş yap.
Sorunları şey yapalım.
Söz isteyen sorun
Muhtarlar,
Evet, şimdi kıymetli Hazirun M Y K üyelerimiz sizlere hitap etmeden önce köyümüz veya bölgeden gelen muhtar arkadaşlarımızın sorun ve sıkıntılarını dinlemek üzere İl Genel Meclis üyemiz sizlerden görüş ve sıkıntılarınızı talep ediyor.
yazmışım bende.
Söz sizde.
muhtarlarımız
Muhtarlarımız, şimdi sözün sahibi Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yürütme Kurul üyemiz Eyüp Gönültaş Beyefendi'ye,
Önce Abdülhey.
Uygun görürseniz başkanım. Müsaadenizle ben konuşayım.
İşte biz onu söyledik. Önce sen konuşasın.
Merkez Disiplin Kurulu üyemiz Özmen Alp Giray Erdemir Beyefendi sizlere hitap edecek. Buyurun.
Ben bekledim.
Çok kıymetli büyüğümüz M Y K üyemiz Önül, Eyüp Gönültaş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Zahmet buyurup buraya geldiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Başkan, özür diliyorum da. İkramım olacak.
Allah'a ısmarladık diyelim. Allah'a emanet olun inşallah.
Yok.